Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle WhatsApp korku mesajlarını okuyacağım. Hadi bakalım videoya geçelim. Kanka nasılsın? İyiyim kanka. Evde tekim, korkuyorum. Korkuyorum.
Ay nasıl kahve makinesi?
Korkma ben senin off yazmış. Korkma ben senin yanındayım kanka. Garip garip sesler geliyor. Of yazıyor. Ne geliyor? Hey kanka bekle, dinliyorum. Kanka seni bulacağım. Çık saklandığın yerden duy diyor. Diyor. Arkadaşlar bu arada kanka e, bu çocuğa, yani Arda denilen çocuğa bahsetmiş kanka olarak. Uf yazmış. Çok korkuyorum. Kanka ne demek istiyorsun? Kanka evde biri var. Nasıl var? Seni öl- seni öldüreceğim diyor. Ne? Kanka yardım, ne oldu? Ha ha ha. Ne oluyor? Arkadaşını orada mısın? Kaçır, kaçıracağım, kaçıracağım. Ha ha.
Sen yemekleri
Ha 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 yazmış yine.
başka bir şey yapma.
Ha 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 yazdıktan sonra hayır sakın yapma. Kaçırıyorum seni de kaçıracağım bir gün.
Senin montunu almıyor makine tek.
Ve arkadaşlar sen görürsün.
Benim üstümden çıkanlarla
Ha ha ha. Kaç.
ağır seninki ya.
Arkadaşlar bu kadardı. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, böyle tarz korku videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı, ee, hala abone değilseniz de iki dakikalık videoyu durdurup ya da artık sonuna geldik arkadaşlar. Videodan sonra abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.